Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bambu çubuklarla dönme dolap yapacağım. Hemen başlayalım. Bir adet tam uzunluktaki bambu çubuğu aldım. Bağlantı noktasıyla birleştirdim. Bir adet yarım bambu çubuk aldım. Önce alt kısmını yapacağım arkadaşlar. Birleştirdim. Diğer tarafa bağlantı noktamı taktım. Oraya da bir adet yarım çubuk bağladım. Şimdi bundan bir tane daha bunun arka tarafı için yapacağım arkadaşlar. Yine bir adet sarı renkli bambu çubuğumu bağlantı noktasıyla birleştirdim. Sonra yine yarım bambu çubuğu birleştirdim. Tekrar bir bağlantı noktası takıyorum. Ve buraya yarım bir tam uzunluktaki bambu çubuğu iki eşit parçaya bölmüştüm. Bu yarımı buraya taktım. Şimdi arkadaşlar bunları birleştireceğiz alt kısmı yapmak için. Şunları şöyle kenara çekeyim. Bunları birleştireyim. Evet. Bir tane taktım. Bir adet bambu çubuk daha takacağım. Biraz geniş ve büyük olsun istiyorum. Daha sonra bunu birleştirdim. Şimdi diğer kısmı birleştireceğim. Yine bir adet bambu çubuğumu taktım. Bu şekilde. Karşı tarafa geldim. Bağlantı noktasını takıyorum. Ve birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar şuraları ve şuraları da birleştireceğim.
Evet. Bu taraf birleşti. Şimdi bu tarafı birleştireceğim. Sarı ve yeşil renkli dönme dolap yapacağız arkadaşlar bu videomuzda. Çok güzel bir dönme dolap olacak. Bizi izlemeye devam etmek için, yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, alt kısım tamam. Şimdi bu yan kısımlarını kaldıracağız. En son orta kısımdaki dönme dolap kısmını yapacağız. Şimdi yanları kaldıralım. Birleştirelim burayla karşı tarafı. Şöyle çubuklarımı takıyorum. Bağlantı noktalarımı takıyorum. Evet. Şimdi karşı tarafla birleştireceğim. Evet. Evet, birinci yan kısım arkadaşlar tamam. İkinci kısmı şimdi birleştireceğim. Şu bağlantı noktalarının arkadaşlar doğru yöne bakması çok önemli. Evet. Son bambu çubuğumu da takıp karşı tarafa birleştireceğim. Evet, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bunların sabit durması için, sağlam durması için bunları birleştireceğim. Karşılıklı. Bakın şu an oynuyorlar. Bunlar çok esnek oldukları için birleştirmem lazım bunları. Aksi takdirde dik durmuyorlar ve yamuluyorlar. Evet, şimdi bu kısmı şöyle yapacağım. Siz de görün. Evet. Birinci kısmı tamamladık arkadaşlar. Aynı işlemi burası için, diğer taraf için de yapacağım. Şimdi şöyle ters çeviriyorum. Bambu çubuklarımı önce takıyorum. Bir adet de buraya takıyorum. Şimdi bunları birleştireceğim.
Evet. Birleştirme işlemini yapıyorum. Pardon, bir yanlışlık oldu. Şimdi şöyle şunları yapayım. Şurayı iyi ayarlamam lazım. Şimdi ortada birleştireceğim bunları. Şöyle. Evet, bakın yine oldukça esnekler. Bunların sabit durması için, az sonra yükleyeceğimiz yükü kaldırabilmesi için bunları yanlardan birleştiriyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, dönme dolabın ana iskeleti neredeyse tamam. Şimdi son kısmıyla tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, iskeletimiz hazır. Son kısmıyla tamamlayacağız demiştik. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bağlantı kısmını iki tarafı birleştireceğiz. Yalnız burayı birleştirirken dikkat edelim. 2 adet çeyrek, 1 adet yarım bağlantı yapmamız gerekiyor. 1 adet çeyrek bambu çubuk. Yani 4 eşit parçaya böldüm bambu çubuğu. Yine bu tarafa 1 adet çeyrek bambu çubuk takıyorum. Daha sonra bağlantı noktalarını takıyorum arkadaşlar. İki tarafa da. Evet, şimdi yarım, yani iki eşit parçaya böldüm bir tam bambu çubuğu takıyorum ve birleştiriyorum burayı. Evet arkadaşlar, bu kısım tamam. Birleştirdik. Şimdi bu kısmı niye yaptığımızı göstereceğim size. Buralara arkadaşlar yuvarlak teker şeklinde şeyler yapacağız. Onun için bu kısmı böyle çeyrek çeyrek yarım şeklinde yaptım. Evet arkadaşlar, bu üst kısmı yapacağız şimdi. Bunun için arkadaşlar yarım, yani bir bambu çubuğu iki eşit parçaya böldüm. Yarım bambu çubukları kullanacağız. Şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Bunu birleştirdim, kenara koydum. Şimdi arkadaşlar çeyrek bambu çubuklarımız var bizim. Bu çeyrek bambu çubukları şöyle takıyorum. Bunlar tam yetişmeyebilir arkadaşlar. O yüzden biraz boşluk bırakmamız gerekebilir. Şöyle Bunları şimdi takıyorum. Şöyle. Bir adet de karşıya takacağım. Bağlantı noktası. Şimdi arkadaşlar bunu birleştireceğim iki tarafa. Önce buraya. Sonra şunu bir çevireyim. Sonra buraya birleştirdim. Bunun sebebini az sonra göstereceğim arkadaşlar. Niye böyle yaptım? Çünkü buralar arkadaşlar dönme dolabının o dönen kısımlarını bağlayacağım. O yüzden böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bunun alt kısmını tamamlayacağım. Onun için de yine bir tane kullanabilirim. İsterseniz iki yarım kullanabilirsiniz. Ben bir tane kullanacağım tam ve birleştireceğim bu şekilde. Evet. Böyle yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi aynısını buraya yapacağım. Aynı şekilde 2 adet çeyrek bambu çubuğu, yani 4 eşit parçaya böldüğüm bambu çubuğu takıyorum. Daha sonra 2 adet yarım bambu çubuğu bir bağlantı noktasıyla birleştiriyorum. Daha sonra bunları arkadaşlar bu çeyreklerin uçlarına bağlantı noktası takıyorum. Birleştirmek için. Evet. Şimdi birleştireceğim arkadaşlar bunları. Önce burayı, sonra burayı. Şimdi bunlar arkadaşlar aynı taraflara bakması gerekiyor aslında. Burada biraz yamuk oldu. Şimdi aynı eşit parçaya getirdik. Aynı şekildeler şimdi. Alt tarafı da şu şekilde birleştiriyorum yine. Evet. Orta kısım hazır arkadaşlar. Şimdi bu dolap kısmı, yani dönen kısmı yapacağız sizle beraber. Şimdi ne yapıyorum? Onun için önce 2 adet teker yapacağım. Yuvarlak yapacağım. Ne derseniz. Bu birinci arkadaşlar. Şimdi ikinciyi yapacağım. Bakın çok basit. 2 adet bambu çubuğu birleştirdim. 2 adet bağlantı noktası kullandım. Ve sonra bunları birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu iki çemberi yuvarlağa birleştireceğim. Yarım bambu çubukla.
Buraya taktım. Sonra buraya taktım ve birleşmiş oldu. Bakın şurası birleştireceğim şimdi. Yarım bambu çubuğum kalmadı. Yeşil bambu çubuğu alıp iki eşit parçaya göz kararı bölüyorum. Ve buraları da birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, birleştirme işlemi tamam. Tabi göz kararı yaptığım için bazen uzunluklar tutmuyor burayla karşısı. Tam şey olmayabilir, sağlıklı olmayabilir. Şimdi bunları arkadaşlar birleştireceğim. Orta kısımda. Evet. Şöyle göstereyim, siz de görün. Evet arkadaşlar. Şimdi dönme dolabın birinci dönen dolap kısmı tamamlandı. Şimdi yine iki adet teker yapıyorum. Yuvarlak, çember, ne derseniz artık ismini. Birincisi tamam. Sarı renkli bambu çubuğum kalmadığı için yeşillerle devam ediyorum. 2 adet bambu çubuk ve 2 adet bağlantı noktası kullanıyorum. Bu çember şeklindeki görüntüyü elde etmek için. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları birleştireceğim. Yarım bambu çubukla. Evet. Burayı birleştirdim. Bunların birbirine bakıyor olması çok önemli. Sonra tekerler yamuk oluyor. Şimdi yine diğer tarafı birleştirmek için göz kararı iki eşit parçaya bölüyorum bambu çubuğumu. Şunların birbirine doğru bakması önemli demiştim. Evet, bunu yaptım. Şimdi bunu arkadaşlar birleştireceğim. Evet. Burasıyla birleştiriyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Şu biraz yamuk oldu. Çünkü dediğim gibi eşit parçaya bölemedik. 2 adet çember daha yapıyorum. Ve son kısmıyla tamamlıyorum videoyu. Birinci çemberim hazır. Yine 2 adet bambu çubuk, 2 adet bağlantı noktasıyla ikinci çemberimi yapacağım.
Evet. Bunu da yaptım. Şimdi bunları birleştireceğim. Yine bir adet bambu çubuğu göz kararı iki eşit parçaya bölüyorum. Ve son kısmı arkadaşlar şimdi yapıp videoyu tamamlayacağım. Evet. Yine bu çemberleri birleştirdikten sonra iki adet bambu çubuğu takıyorum bu şekilde. Ve son olarak şu kısma bağlıyorum bunu. Ve arkadaşlar dönme dolabımız tamamlanmış oluyor. Bugün sizlerle yeşil ve sarı renkli dönme dolap yapmış olduk. Çok güzel oldu. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.